Hasan. Ya bu telefon arızalı mıdır nedir? Bir bakar mısın şuna? Deminden beri hiç çalmıyor.
Bakayım dedim.
Baba yetiş! Baba!
Hayırdır?
Gülperi geliyor. Hem de elini kolunu sallaya sallaya geliyor.
Ne diyorsun sen? Mümkün değil.
Ana! Anam gelmiş.
Bakalım sen.
Ne oldu, niye bakıyorsunuz öyle? Masum olduğum tekrar kanıtlandı. Oğlumu da alet etmişsin zaten. Ben bugüne kadar sustuysam evlatlarım için sustum. Ama bundan sonra yaptıklarınızın hesabını tek tek ödeyeceksiniz.
Sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun imalı imalı?
Baba! Baba polisler geldi.
Polisler mi?
İyi günler. Ejder Taşkın burada mı?
He. Benim.
Hakkınızda yakalama emri var. Alalım arkadaşı.
Ya komiserim, ne yapmış ki benim oğlum? Niye alıyorsunuz?
Hasan Taşkın kim?
Benim.
Sen de geliyorsun. Senin de yakalama emrin var. Bu arkadaşı da alalım.
Hasan mı? Hayır, Hasan olmaz. Ejder'i alacaksınız sadece.
Ne ama komiserim.
Götürme. Hasan.
Bana önemli haberlerim var galiba. Umarım Gülperi ile ilgilidir.
Ben de seninle onunla ilgili konuşacaktım.
Dinliyorum.
Şeyma bak, benim Kadir abiye olan bağlılığım, sevgim artık yıllardır. Bunu tartışamayız bile değil mi? Ama yanlış oldu. Başta sen bana biraz abartıyormuşsun gibi gelmişti ama haklıymışsın. Evet, Kadir abinin o kadına karşı bir zaafı var. Ve benden öyle bir şey istedi ki ben bunu yapamıyorum yani. İçimden bir ses kesinlikle ve kesinlikle bunun doğru olmadığını söylüyor.
Senden ne istedi Armağan?
Benden delilleri saklamamı istedi. Gülperi'nin oğlu zarar görmesin diye ya.
Gülperi Çetin davasıyla ilgili savcıya bir delil teslim edeceğim.
Korkma aslanım. Emin yanında.
Hasan! Bırakın oğlumu, o daha küçük.
Hanımefendi bırak. Mukavemetten seni de alırım.
Böyle olmayacaktı. Ejderi alacaktınız. Sadece ejderi. Bırak beni. Hasan! Oğlum!
Ya komiserim, bir avukata haber verseydik bari. Yani böyle garga tulumba götüreyiniz. Kaçan göçen yok ki.
Siz avukatınızı arayın. Emniyete gelsin.
Yavrum! Oğlum! Oğlum! Ne olur dede! Oğlum! Dede!
Yapmayın, yapmayın. Ne olur bir yanlışlık var. Oğlum düzelteceğim. Düzelteceğim. Her şeyi düzelteceğim. Ben hiçbir şey söylemedim. Ben sadece seni korudum.
Sen önce beni kendinden koru. Gerisini ben hallederim.
Kurtaracağım seni. Ölsem de kurtaracağım, sana söz veriyorum.